Sayın Mehmet Musluoğlu, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Handan Çakır'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Sonsuza dek evet.
Sizler bu evliliğe şahit misiniz?
Evet.
Evet. Benim ve şahitlerin huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmenize engel herhangi bir durumun olmadığı tespit edildiğinden evlilik akdiniz gerçekleşmiş bulunmaktadır. Ben de yasaların bana verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum.
Oh. Anne, anne ayağına bas, ayağına bas, ayağına, ayağına.
Ay özür dilerim, acıdı mı?
Yok yok, iyiyim.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Peki, teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Tamam mı?
Hadi tamam, bekliyorum bu tarafa.
Evet, Hadi. Tamam hadi. Atıyorum.
Handancığım ben buradayım.
Bir, iki, üç.
Evet.
Tamam, bu sende kalsın bence.
Hayır bir dakika, sen resmen kızına torpil geçtin, bunu saymıyorum şekerim.
Aa, hiç kabul etmiyorum, vermem çiçeğimi vallahi.
Bana bak.
Ya. Nikah da bitti, ne yapacağız şimdi? Aklım çocuklarda kaldı.
Çocuklarımızı almaya gideceğiz.
Sonra?
Onları alıp eve gideceğiz.
Gelmezlerse?
Gelmezlerse biz onların yanına yerleşeceğiz. Aile dediğim bir arada olur, değil mi? Hı?
Evet. Hazır mısın? Bak bana Asya, bak bana.